Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA 22'de FUT Champions ödüllerimizi açacağız. Elit 2'de bitirdik gördüğünüz üzere, yine hafta sonu ligini bitirdikten sonra direkt bu videoya devam ediyorum bu arada arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Bakalım bayağı güzel bir paket açılışı olacak. Çok bomba paketler var ciddi anlamda. Bir de fazla paket var. 20'nin üstünde paket var. O hatta 25'e yakın oldu sanırım şu an. Bunları da aldık çünkü. 3 tane oyun seçimi, mega paket, jumbo nadir, premium tot v ve şey zaten. Oo, bayağı olay karışacak burada arkadaşlar. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım altın oyuncu. Ne geliyor? Abi 84 artıdan 84 veriyorsun sen bana. Acuña'yı alayım ya. 84 artıdan 84 veriyor ya. O başladım ortadan. Ne gelecek? Mbappe var, Messi. Pardon, Mbappe yok. Felipe geldi. Felipe'yi alalım. Kante var, Messi var sanırım bu hafta. O şeyler sayılıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Totti yani diğer takım sayılıyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sağdakini açalım. Ne geliyor? Abi iyi bir şey ver be. İyi bir şey ver be. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da açalım. Hadi bakalım. Ne geliyor? Of, Toni Kroos. Çok iyi. Yani ne yapalım, en azından rating olarak artık göreve vereceğiz Toni Kroos'u arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada o 25 paket olmuş tam, çok iyi. Gelen görevleri bir inceleyelim arkadaşlar. Of, Johnson stoper kartı gelmiş. Gümüş kartı. Gümüş görevler için fena iş yapmaz. Black Friday'e geliyoruz. Benzema gelmişti. Genç kartı arkadaşlar. Buna bakmıştık. Gelson Martins geldi arkadaşlar. Düşünmüyor değilim ama zayıf ayak 3 yıldız. Ama bilmiyorum çok problem yaratır mı? Bayağı iyi bir kart. Hızı fişek gibi gerçekten böyle yansıtırsa. Çeviklik 99 şaka gibi. Ama reaksiyon 80 yani. Bu biraz sıkıntı yaratabilir. Dribbling 92. Dayanıklılık da 98. Bu çok önemli. Yani fena bir kart değil. Bir düşüneceğim arkadaşlar duruma göre. Belki yapabilirim. Bir bakacağım. Olur da ben Yedder'i falan çekersek belki çok yüksek ihtimal düşünürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arada mesela böyle görevler geliyor arkadaşlar. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim Black Friday sürecinde. Geliyor 1 saatlik, 2 saatlik. Mesela 58 dakika kalmış, bu paketi veriyor. Ben olabildiğince kaçırmamaya çalıştım. Hep takipte kaldım. Yani bunları kaçırmayın arkadaşlar. Yani böyle çünkü denk gelmiyor. Yani günde en fazla mesela saat bir gün sonra geliyor. Yani bir görev. Yani bunu kaçırmayın bence. Bu ara iyi bir kampanya var. Hani paranızı verin yani, acımayın. Böyle bayağı bir paketler var arkadaşlar. Bunlara özel de ayrı bir paket videosu yapabilirim. Şu mevcut Toto'dan belki yaparım. Elimizde bayağı oyuncu olacak. 81 artı double'lar var şöyle liglerden. Böyle yapabilirim. Temel ikon yükseltmesi var arkadaşlar ama bunu yapar mıyım bilmiyorum. Çok emin değilim. Çünkü yine yüksek istiyor. 87 istiyor. 87, 85, 84, 83 bilmiyorum. Yani yapar mıyım? Belki bir deneriz. Kahraman bu arada çok basit şimdi. 82, 83, 84. Şu an çok basit yapmışlar. Yani tam bir fiyaskoydu ama gerçi kahramanı yapmaya gerek yok. Çünkü zaten arkadaşlar Aralık'ta kahraman oyuncusu verecekti. Ben öyle hatırlıyorum. Ultimate paketi zaten Aralık'a gireceğiz birkaç gün sonra. O yüzden gerek yok. Evet arkadaşlar, yavaştan paket açılışına geçelim. Zaten ikonlarda aynı oyuncular var. Evet arkadaşlar, şimdi paketlerimize geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de neler çıkardıklarınızı yazabilirsiniz yorumlara. Yani neler yapıyorsunuz, kadronuz nasıl, paketlerde neler çıkarıyorsunuz. Paket açtırmak isteyen varsa bana ulaşabilirler arkadaşlar. Paketlerinizi açabilirim bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı bir paket var. 25 tane dolu dolu gördüğünüz üzere. Yani dolu dolu 25 tane paket var. Çok güzel bir paket açılışı olacak bence. Şu 75 artıyı çıkartmak istiyorum arada. Aha! Suarez geldi. <laughs> 75 artıda. Bu bahtı kırdık artık. Geçen de neyle kırmıştık biliyorsunuz. Thomas Müller çıkartmıştık Hüseyin kardeşimle. Şimdi Suarez çıktı. Yani bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Ben 87 rating sanıyordum Suarez'i sanki. Bir de satılabilir. Oo, çok iyi ya. Gerçekten 75 artıdan yani bu sene ilk defa ikinci walkout'umu çekiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle premium altın oyuncu paketiyle devam edelim. Hadi bakalım. Çok iyi başladık ikinci paketten walkout'la. Evet arkadaşlar, şu jumbo premium altın paketini bir çıkartacağım arada. Ne geliyor? Hiçbir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ne yapsak. Yine 75 artı gördüm. Bunu da bir çıkardım aradan. Bir walkout gelir mi yine? Rekor kıracağız yani gelirse. Ama artık yeter dedi oyun.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakayım. Oo, bayağı iyi bir şeyler var ha. Altın oyuncu paketini açayım. Bir değişiklik olsun şöyle. Karışık dağıtalım. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım ne yapsak. Nadir altın paketi risk aldım. Biraz iyi pakete doğru gidiyoruz. Hadi. Board. Brezilya ve o Arthur. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir nadir altın paketi daha. Nadir altınları bitirelim. Evet, ne geliyor? Hiçbir şey yok. Şov yapacağız, inanıyorum ben. Bakalım ne açsak. Nadir altın paketiyle inatla devam ediyorum. Bir şey çıkartacağım. İnatla nadir altın paketinde. Board. İspanya. Sağ kanat. Asensio. Evet arkadaşlar, premium altın oyuncu paketiyle devam ediyorum yoluma. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Bir bakalım. Nadir elektron oyuncu paketini patlatıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyun verecek bir şeyler. İnanıyorum ben. Walkout. Ama 88 altı galiba. Evet. Hummels. Olsun. Olsun. Gayet iyi arkadaşlar yine de. Yani çekmemiz. Oo, İbrahimovic var. Çok iyi. Evet arkadaşlar, 10 paket kaldı. Hadi bakalım ne yapalım. Bir mega mı patlatsak acaba? Şöyle bir mega patlattım, satılabilir. Hadi bakalım. Sondan patlattım. Hadi iyi bir şey gelse. Board. İngiltere. Sol bek. Luke. Evet arkadaşlar, son 9 paket. Bunlar kritik. 81 çarpı 3 diyorum ben. Hadi bakalım ne gelecek 81 çarpı 3'ten. Aha, walkout. İspanya. Stoper. Ramos. Ramos. Bayağı iyi Ramos. Rating olarak bayağı iyi Sergio Ramos. Oo, Milinkovic Savic var. Bak çok iyi çektik bak 81 çarpı 3'ü. Cidden çok iyi çektik. Evet arkadaşlar, şimdi son 6 paket. Bunlar bayağı kritik. Heyecan yaratacak bence. Bu kadar sessizliğin arkasından. Hadi bakalım Mega'yı yollayalım. Sonra da geriye kalanlara bir bakalım ne gelecek. Yine board ya. İngiltere, sağ bek, Trippier. 5 artıyı çıkartıyorum, 85 artı. Nadir oyuncu gelecek. Hadi lütfen. Walkout ama Brezilya. Kaleci Ederson. Ederson. 89 reytingli Ederson. Ederson 89 muydu ya?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, evet. İyi çektik yine 89 bu arada. Bakalım şimdi ne açsak. Nadir oyuncu paketini açacağım arkadaşlar. Sonraki paketler bayağı iyi. Hadi lütfen. Abi ver artık ya. Ver artık ya. Nadir oyuncu da vermiyor ya. Evet arkadaşlar, baba paketlere geldik. Umarım artık bir şey çekeriz. O kadar şey var ama çekemiyoruz. Gerçekten. Cuma nadir oyuncu paketi devam edeceğim ben. 3, 2, 1. Hadi. Hadi bir flash transferler. Hadi bir flash transferler. Lütfen. Aha geliyor. Mendy. Mendy. Satılabilir. Ne kadar para ediyor bilmiyorum arkadaşlar. Mendy. Oo, bir tane daha haftanın takımı Mendy. Mendy'yi ben direkt satacağım ya galiba. Evet. Ben direkt satayım arkadaşlar Mendy'yi, tekrar bakayım. 37K'dan koymuş. Evet arkadaşlar, flash transferleri çağırdık, geldi. Umarım şimdi Ultimate'den yine bir flash transferler patlatırız. Ya da artık gerçekten işe yarayacak bir oyuncu çıksın. Gerçekten 25 tane paket açtım. Yine elde var 0. Yine bir şey çıkartamadık. Şu Premium Totu'yu ben en iyisi yukarıdan çıkartayım. Sonra onu açalım arkadaşlar. Hadi. Lütfen N'Golo Kante ya da Messi. Acayip zor ama. Hadi. Fransa. Abi yeter ya. Yeter ya. Gerçekten yeter ya. Bu adamı Ultimate pakette artık işe yarayacak bir şey versin şu oyun. 3, 2, 1, güm. Hadi lütfen. Hadi lütfen flash transferler. Oha, kim bu? Ne oluyor? Oo, kahraman oyuncusu çıkardık. Diego Milito. Ya ama işe yarayacak bir kart değil. Ben bir an Ginola sandım uzaktan görünce. Ama işe yarayacak bir kart değil arkadaşlar. Gerçekten işe yarayacak bir kart değil. Arkasında ne var bir bakalım. Arkası kritik. Rodri var. Yine büyük oyuncular yok galiba. Para var. Evet, gerçekten akraba olduk artık, görüyorsunuz. Para. Tam bir akrabayız arkadaşlar. Yok. Yani yine elde var 0. Gerçekten neye bir şey çekemedik. Diego Milito bir işe yaramaz arkadaşlar. Yani ben Diego Milito ile oynayacağımı sanmıyorum. O kart çok kötü. Kart insanı mahveder gerçekten. Yani şutu istediği kadar isterse 100 olsun, bu insanı mahveder yine. Yani arkadaşlar artık ben bir şey diyemiyorum. Gerçekten o kadar paket açtım. 25 tane. Bakın Ultimate açtık. Ultimate'den yine tatmin etmedi. Saçma veriyor. Jumbo nadir açıyoruz. Yani flash transfer verdi ama saçma sapan veriyor. Kaleciyi veriyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. O yine olmadı. Yani sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. En azından baba paketler açtık. Yani yandan güzel oldu ama tatmin etmedi.
Yapacak bir şey yok diyelim. Yine bir paket açılışı yapacağım arkadaşlar. Az daha bir paket kasayım. O promodaki paketlerden. Yine bir yaparım tekrardan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım. Siz de neler çıkardığınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.